Resmi ve gizli kalması gereken bilgiler dışında biraz görevinizden bahsedelim mi? Şu anda Maraşlı olarak yer aldığınız bir operasyondasınız. Doğru mu?
Operasyon bitti.
Ama şu anda burada Mehmet İnce olarak değil de görev kimliğinizle bulunuyor gibisiniz. Maraşlı gibi konuşuyorsunuz.
Bak sen iyi değilsin.
Baba sen niye öyle konuşuyorsun yine? Baba sen bu değilsin.
O kurban oldum. Nasıl bu sen değilsin ya? Ben benim işte. Babanım senin.
Benim babam böyle konuşmuyor.
İyi misin?
İyiyim. Dediğini yaptım. Oldu mu gönlüm var ya?
Mesele benim gönlümün olması değil Mehmet. Sen bunu Zeliş ve kendin için yapıyorsun. İyi olmadığını kabul et artık lütfen.
Bırak da artık buna ben karar vereyim. Tamam.
Kim olarak? Maraşlı mı Mehmet İnce mi? Hangisi? Ya şu haline bak, etrafta kimse yok, hala Maraşlı gibi konuşuyorsun.
Hilal uzatma tamam.
Peki. Neler oluyor anlatacak mısın bana? Savaş çığırından çıkmış iyice, gidip savcıyı öldürüyormuş az kalsın.
Sadece savcı değil hepimizi öldürecekti. Nerede bu adam? Var mı bir haber?
Yok. Yurt dışına kaçmanın bir yolunu arıyordur şu an ama bulacağız, merak etme. Bak asıl mesele şu hurdacı. Ya sonunda kızımıza bunu yapan adamı bulduk. Şu adresi ver de gidip alalım hadi.
Olmaz.
Ne demek olmaz, ne diyorsun sen ya? Mehmet bak, bu sefer seni dinlemeyeceğim, tamam mı? Yani ben kendi yolumdan gideceğim dedin, sesimi çıkarmadım ama o, o iş artık bitti.
Olmaz. Birkaç işim var. Halledeceğim sonra.
Mehmet saçmalama ya. Ve senelerdir adamı bulmak için neler çektik farkında mısın? E sonunda adamı bulduk, ver şu adresi gidip alalım işte, çeksin cezası neyse.
Senelerdir bekledik, biraz da bekleyebiliriz değil mi?
Mehmet, bu senin kişisel meselen değil, tamam mı? Hele Maraşlı'nın hiç değil.
Bir emrin var mı abi?
Bir emrim yok da kafama bir şey takıldı. O sorunun cevabını istiyorum. Bu Necati delisi. Nereden biliyordu Mehmet'in bizim yanımızda olduğunu?
Ne bileyim abi, savaş örtmüştür belki. E sonuçta bunlar abi kardeş sayılır zaten.
Ha. Yani adam hem elli milyonumuzu aldı hem de öttü diyorsun öyle mi?
Aynen abi.
İyi de şimdi Kadir'im bu elli milyon çok para. İnsanın asabını bozar. Sen şimdi ne kadar adamımız varsa topla. Tabii bir adamımız kaldıysa.
Var abi, adamımız var. Yani bu Necati içeri giremezdi de stratejik bir hata yapmışız abi.
Stratejik bir hata mı yapmışsınız? Lan ne stratejik hatası? Yemin ediyorum yakacağım bu hurdalığı. Hiç tadım kalmadı artık, hiç. Yürü hadi yürü.
Sen de mi geliyorsun abi?
E ben de geliyorum tabii. Ben siz yemiyorsunuz ki. Yürü Allah aşkına yürü.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.
Başın sağ olsun evlat.
Sağ olun. Sağ olun.
Başın sağ olsun abi. Bir ihtiyacın olursa emrin yeter.
Eksik olmayın. Cümleten başımız sağ olsun.
Abi, yaralı arkadaşları hastanede. Bilgin olsun. Seni aradık ama ulaşamadık. İşlerinden ikisinin durumu iyi, birinin de ağır.
Eyvallah.
Bir emrin var mı bana?
Yok kardeş yok. Haydi.
Başın sağ olsun evlat. Fuat yok artık ama sen varsın. Sen ne dersin o. Biz her zaman yardıma hazırız. Bütün arkadaşlar hemfikiriz. Ama bu evi ve namı koruyasın.
Bak dayı, ben Fuat Baba'yı sayardım, severdim. Lakin onun yerine geçecek olan adam ben değilim. Onun bir kızı var. İşleri o yürütecek. Biz de eğer lazım olursa dahil olacağız. Tamam?
Fuat böyle dememişti evlat. Sen olmazsan nasıl olacak?
Olur. Gayet güzel olur. Öyle nammış, kabadayılık iş artık eskide kaldı. Anlaştık? Hem dediğim gibi Dilara aslan gibi kız. O her türlü işleri yürütür. Onun canını malını korumak da bize düşer. Anlaştık? Müsaadenizle. Dilara!
Ne var Celal, ne?
Az konuşalım mı?
Sen az önce söyleyeceklerini söylemedin mi?
Duydun demek hepsini.
Evet duydum. Madem bu kadar korkak bir adamdın, niye babamı umutlandırdın son günlerinde? Ha? Niye?
Neye umut vermişim ben senin babana?
Yapma Maraşlı. Ne oldu? Unuttun mu Mehmet İnce'nin söylediklerini?
Benim bir şey unuttum yok.
O zaman babamın vasiyetine sahip çık. Çünkü babam senin yüzünden öldü.
Dilara, sen de çok iyi biliyorsun ki o adam ben değilim. Anlaştık mı? Benim yolum başka.
Keşke babam seni hiç sevmeseydi. Seninle tanışmasaydı. Seni keşke içeriden çıkarmasaydım. Aslında ne yapmam gerekiyor biliyor musun? Gidip savcıya her şeyi anlatmam gerek. Belki de cezanı çekmelisin. Çünkü ben senin masum olduğuna inanmıyorum.
Ben gayet benim. De asıl sen kimsin? Gerçekten gitmek istiyor musun savcının yanına?
Kendimi kandırılmış hissediyorum. Niye böyle bir oyun oynadın ki? Niye?
Benim sana oyun oynadığım falan yok. Anladın mı? Buyum ben. Ayrıca bilmediğin şeyler var.
Bildiklerim bana yeter Celal. Bir daha seni görmek istemiyorum.
Öyle bir şey olmayacak. Babana seni koruyacağıma dair söz verdim.
Sen kafayı mı yedin? Az önce ben o adam değilim diyordun.
O başka o başka, ikisi ayrı şeyler.
Benim için aynı şey Celal.
Benim için değil.
Öyle bir şey olmayacak.
Bak Dilara, bu konu tartışmaya kapalı. Anlaştık mı? Başın sağ olsun. Eyvallah.
Göreceğiz bakalım. Tartışmaya kapalı mı değil mi?